Herkese merhaba Bozcaada'dan. Bozcaada'dayız. Uzun zamandır yeni bir video çekmek istiyordum fakat bugüne nasipmiş. Bayağıdır buradayız. Bugün de size Bozcaada'yı birazcık gezdirmek istiyorum. Bozcaada tam bu aylarda gelinmesi gereken bir yer bence. Çünkü Ekim'de, sonbaharda hem daha az kalabalık oluyor hem de havası daha iyi. Adayı çok seviyorum. Bir kere ada insanı güzel zaten. Yani herkes güler yüzlü, herkes sakin. Türkiye'den bağımsız bir yer gibi. Hatta bağımsız da denebilir. Yani Türkiye'nin genel olarak ülkemizin sorunlarından bayağı uzaklaştığımızı görüyoruz burada. Tabii buraya gelmemin nedeni sadece gezip tatil yapmak değil. Aynı zamanda yeni bir senaryoya başladım. Yeni senaryoda buraya, yani buranın havasına, burasının dokusuna çok uygun. Burası yazmak için çok uygundu. Onun için buradayım. Zaman zaman yazacağız. Zaman zaman eğleneceğiz. Instagram'a fotoğraflar atacağız. Instagram adresimi de şuradan takip edebilirsiniz. O zaman gezelim. Çıkalım ve gezelim. Hadi bakalım. Şimdi Adabahçe'den çıkacağız. Burada kalıyoruz. Emre bana kamerada yardımcı oluyor. Çok teşekkür ederiz. Gördünüz zaten. Az önce <laughs> gösterdim. İşte mal mal bakan arkadaşlar o bu. Şimdi Nadide ablaya bir gidelim. Teşekkür edelim. Bize çok yardımcı oldu çünkü burada. Hadi bir gidelim gel. Teşekkür edeceğiz ama ayrılmıyoruz buradan. Daha buradayız ya.
Buyurun gençler.
Videodayız, kayıttayız. Ona göre de. <laughs>
Ama olmaz ki, ben demin şık giyinmişler. Şimdi böyle kıyafetle çekilir mi? Hiç arka plana geçeyim ben o zaman.
Biz daha sonra gelelim o zaman.
<laughs> Yani güzel giyinmişken ben şimdi temizlik kıyafetlerimi giyeyim.
<laughs>
Şimdi sen videoya çekiyorsun, olacak.
Aa doğru. Hadi gidelim o zaman. <laughs> Geldik vallahi.
Gelin. Gelin, kahve yapayım mı?
Ha?
İçer misiniz?
Kahveyi biz video dönüşü içelim o zaman.
İçersiniz.
Aynen.
Tamam. Peki o zaman.
Dediğim gibi Adabahçe'deyiz şu an. Nadide abla bize çok yardımcı oldu sağ olasın. Halim abi de çok yardımcı oldu.
Güzel çekimler yapın.
Tabii.
Güzel yerler var. Yel değirmenlerine çıkın.
Yel değirmenleri ne tarafta?
Şurada otoparkın hemen üstünden. Orada yol var sağ tarafta tepede.
Gemiden gelirken tepede yel değirmenleri gördünüz.
Ha.
Değirmen şirket.
Hı hı.
Tamam. Arabayla mı gidelim yoksa
Yok, yaya
Yok yok, yürüyerek.
yürüyelim?
gidebilirsiniz oraya.
Şuradan feribot şeyden arabayı otoparka bırakıyorsunuz ya, hemen oradan sağdan bakın, tepeye çıkan bir yol var.
Tamam.
Oraya bir çıkın.
Taş kaplı bir yol göreceksiniz.
Şunlar mı? Şu gözüken?
Evet aha. Ha, aynen öyle, bak ben kısa olunca göremiyorum. <laughs>
<laughs>
Bakıyorum göremiyorum.
Tamam.
Oraya bir çıkın. Manzarası güzel.
Tamam.
Kaleye bir çıkın. Kale çok güzel. Oradan da güzel manzara yakalarsınız.
Peki Adabahçe'ye, bu videoyu izleyenler Adabahçe'ye neden gelsinler?
Samimi bir ortam için gelebilirler. Güzel kahvaltı için gelebilirler.
Tabii gördüğünüz gibi.
<laughs> Tabii bir de bizim için gelebilirler ya. Biz de samimi insanlarız yani.
Tamam. O zaman bekliyoruz.
<laughs> Bekliyoruz.
Gördünüz zaten Nadide ablayı. Güler yüzünü gördünüz. Sevecen tavrını gördünüz. O zaman dönüşte sen hazırlan, biz öyle de çekelim mi?
Tamam. Tamam oldu.
<laughs>
Tamam oldu hadi.
Ne yapıyorsun? Eyvah eyvah'ın bir kısmı burada çekildi. İşte feribota bindiğimiz yerde Geyikli var. Geyikli'de eyvah eyvah çekilmiş. Burada da bir küçük Eylül meselesi çekilmişti. Hatta Çınar'da da bayağı bir sahne vardı. Buradan çok araba geçiyor ya, gel. Burası nasıl ada ya? Her taraf araba dolu. Arabayla gelmeyin kardeşim. Arabayla gelmesin kimse. Burası meydan. Şöyle gösterelim. Burası da böyle. <laughs> Daha çok halı kilim benim dükkana doğru yönlendirirsek arkadaşları. Şöyle şu. Şimdi genel olarak adada çok taşıt var. Bu seni rahatsız ediyor mu? Ha? Etmiyor mu? Beni ediyor mesela. Hani daha çok yollar trafiğe kapalı olsa daha iyi olur diye düşünüyorum. Yani insanlar çünkü burada yani ada merkezi iç kısma doğru, adanın diğer kısmına Ayazma'ya doğru gitmek zorunda değilseniz ada merkezini rahatlıkla yürüyerek gezebilirsiniz. Ama yani genelde herkes mesela biz koyduk arabayı oraya geldiğimiz gün. Bir daha da kullanmadık yani. Kullandık mı? Beni yalancı çıkarma, kullanmadık. Aynen. Kullanmadık ki herkes de kullanmayabilir. Bak motorla bir yerden bir yere gidiyor. Bence bisiklet daha uygun bunun için. Ama ne bileyim yani. Herkesin kendi zevki, kendi meselesi. Ama buraya böyle bir bu özellikle ada merkezindeki yolları trafiğe kapalı hale getirirsek belediye başkanı, burası belediyeyle mi yönetiliyordu lan? Monarşi. Bence trafiğe açık olması ve herkesin kıç kadar yerde sürekli araba kullanması, motor kullanması açıkçası beni rahatsız ediyor. Seni etmeyebilir ama beni rahatsız ediyor. Ve özellikle dün yiyecek hiçbir şey bulamadık. <laughs> Erkenden fast foodlar tükenmiş. Bütün herkes büfeleri kapatmış. Biz ondan dolayı, özellikle ben ondan dolayı çok şikayetçiyim. Meydanda böyle şeyler var. Hediyelik eşya alabileceğiniz yerler. Alışveriş de yapabilirsiniz dedi. Öğrenci indirimi var mı?
Yaparız.
<laughs> <laughs>
Nereden geldiniz? Nerede okuyorsunuz?
Bursa'dan.
Bursa. Biz Bursalıları çok severiz biliyor musun?
Hı hı. Aa,
Cidden. Beyleri bayanlarından daha güzel alışveriş yapar. Hiç bizi üzmez.
kesinlikle öyle.
Ciddi söylüyorum, biz oradayken şey gelirdi, araba fabrikasından gelirlerdi. Böyle Tofaş'tan muazzam alışveriş yaparlardı.
Tofaş'tan. Oradayken derken?
Önceden şuradaydık, biz sokağın içindeydik. Reçelcilerin olduğu yerdeydik.
Ha.
Evet.
Doğru ama o tespit güzel bir tespit çünkü biz de kadınlarla alışveriş yaparken mesela kadınlar 2-3 saat boyunca alışveriş yapar ve kararsız kalırlar.
Evet. Evet, evet.
Biz ne istediğimizi biliriz erkekler olarak, direkt alır çıkarız.
Aynen, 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 aynen. Hemen alır çıkarsınız. Kadınlar öyle değil.
Aynen. <laughs> Ama bu Bursa'ya özgü mü yoksa genel olarak mı böyle bilemiyorum.
Vallahi bilmiyorum ama Bursalı müşterimiz, misafirlerimiz hiç üzmez bizi. Çok güzel alışveriş yaparlar.
Çok teşekkür ederiz.
Güzel.
Biz YouTube videosu çekiyoruz da. YouTube videosu çekiyoruz.
Ha. <laughs>
<laughs>
Hay Allah. Tamam.
İsminiz neydi?
Emine benim ismim.
Hakan, ben de memnun oldum.
Memnun oldum yavrum. Ben de çok memnun oldum.
Biz dönüşte alışveriş yaparız o zaman.
Tamam yavrum. Tamam. Görüşürüz.
Kolay gelsin.
Sağ olun. İyi bakın kendinize.
Hayırlı işler.
Sağ olun.
Arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza böyle buradan bir hatıra, eli boş gitmek ayıp çünkü biliyorsun yani. Bizim kültürümüzde <laughs> böyledir. Gittiğin yerden muhakkak bir yiyecek, bir içecek, meşhur bir şey veya bir magnet, küçük de olsa bir sakız, değil mi? O kuşlar ne kadar güzel uçuyor. Dostum kale girişi bu taraftan.
Aynen.
Böyle gidiyoruz. Gördüm de kapıyı zaten. Sırf böyle birine laf atmak için <laughs> sordum. 10 TL. 10 TL'ye girebiliyormuşuz. Sen o zaman dışarıda kal, ben bir gezip geleyim. Sonra da size anlatırım, olur mu? Öğrenci 5 TL. Merhaba, kolay gelsin. Kartla ödeme yapabiliyor musun? Nakdimiz yok bizim ya. Sende var mı?
Nakit bende de yok.
Anladım. İyi, gidelim sonra. <laughs> Emre, fakir olduğumuzu bu kadar belli etme diyorum. Neden?
Bu nasıl YouTuber'lık?
Bu nasıl YouTuber'lık ya? Sen Bozcaada'ya gelmişsin, nakitin yok. Böyle bir şey olur.
Hani YouTuber'lar çok kazanıyordu?
Ha?
Hani YouTuber'lar çok kazanıyordu?
Biz YouTuber değiliz ki. Ben YouTuber mıyım?
Evet.
Hayır. Beni YouTuber kategorisine alamazsın. Biz video çekiyoruz ve YouTube'da yayınlıyoruz bazen. Çok değil, bazen. Yani haftadan haftaya video atmıyoruz. Kimseye bizim kanalımıza abone olun demiyoruz. Diyor muyuz?
Demiyoruz.
İzleyen izler, izlemeyen izlemez. Ben yönetmenim, oyuncuyum, senaristim. Benim YouTuber'larla işim olmaz. Anlatabiliyor muyum? Anlatabiliyor muyum?
Anlatabiliyorsun.
Tamam. O zaman gidelim, para çekelim. Sonra tekrar burada buluşalım. Evet arkadaşlar, para çektik ve en sonunda kaleye giriş yapacağız. Öğrenci 5 lira. Ama biz öğrenci değiliz. Çaktırma.
Şey de sormuyorlar burada. <laughs> Öğrenci belgesi de sormuyorlar. Öğrenci misin değil misin diyorlar. Öğrenciyim derseniz 5 liraya girebilirsiniz. Yarı yarıya bir fiyattan tasarruf. Cebinize bir 5 lira kalıyor. Öyle değil mi? Gerçi bir ara buradan koşup direkt olarak içeri girmeyi düşündük. Düşünmedik değil. Düşündük mü? Düşündük ama sonucu da var. Yani yine buradan çıkacağız. İlla ki görecekler. Gerek yok o aksiyona. Şimdi içeri girelim, biraz kaleyi görelim. Karşıdan gördüğümüzde surları çok böyle şey görmüştüm. Altta görmüştüm ama öyle değil. Buradan bakınca belli olmuyor ama buraya gelince bayağı yüksek olduğunu anlayabiliyoruz. Ha. O gördüğümüz şeyler aslında suyla dolu hendeklermiş. Yani bayağı korunaklı böyle. Bizim girdiğimiz yer burası. Burada da altından su geçecek şekilde yine sularla korunaklı hale gelmiş önceden ama şu an öyle bir şey var mı? Yok. Ama burada şey yazmıyor. Ne zaman yapıldığı falanı filanı yazmıyor arkadaş. Yazıyor mu? Ben göremiyorum. Yazmıyor. Oh hey, gördün mü? Araba yarışlarında kullanılan arabalar. İyi de bunların <laughs> korunaklı bir şekilde muhafaza edilmesi gerekmiyor mu ya? Mesela Bursa'da olsa böyle daha bir bakımlı, cilalı bir şekilde ve etrafı çevrili büyük ihtimal girmek yasaktır falan filan yazar. Burası bayağı şey. Mesela şimdi bu tarihi dokunun ben üstüne çıkabiliyor muyum? Görevli falan hiçbir şey yok. Yani <laughs> bizi biliyorsun. Hani girilmez yazılması lazım. Yoksa biz gireriz yani her türlü. <laughs> Oho, süper. Ama yani bu şekilde çok fazla ömrünün uzun olacağını zannetmiyorum. Yani bunun bir bakımı olup korunmaya alınması lazım. Yoksa benim gibi andavallar üzerine çıkarak tepinir yani. Selamünaleyküm.
Karışık. Aleykümselam.
Soğuk suyun var mı?
Var abi. Şey yapınca yok.
Alabilir miyim? Su içer misin?
Ama
İçmiyor musun? Aa.
dolaptan alabilirsin ama. Daha soğuk istersen buradan vereyim.
Daha soğuk olur abi. Abi burada Bozcaada'ya özgü bir yemek var mı yiyebileceğimiz?
Yok abi öyle ya.
Yani hiç meşhur bir şey yok mu?
Ama caminin sağ tarafında Bozcaada pide var.
Bozcaada pide.
Ha.
Normal bildiğimiz pide mi?
Adam Aydın'dan gelme. Ya sulu yemek var, el yemekleri, ev yemekleri.
Ya şey şimdi Bozcaada'ya geldik. Burada böyle buraya özgü bir şey yiyebilir miyiz?
Yok be ya.
Buraya özgü bir meşhur bir şey yok.
Yok yok. Lahmacun pide türü var. Sulu yemek var orada.
Bozcaada'da buraya özgü bir şey yok. Abime sordum.
Çiçek pastanesinde pasta şeyler var ama kurabiye türü bilmem ne. Burada çiçek pastanesi var.
Kurabiye.
Kurabiye, pasta öyle.
Ya biz onu şey için sorduk. Etli ekmek. Nerenin meşhur?
Yok yok öyle.
Öyle gibi. Mesela Bursa İskender. Bursa'ya gidince İskender. Bozcaada'ya gidince ne yenir diye. Ama öyle bir şey yok ama Bozcaada Kalesi'nin meşhur çayını içeceğiz şimdi.
Evet.
Buraya gelince muhakkak Bozcaada Kalesi'nin Ahmet abinin çayını muhakkak içiyorsunuz arkadaşlar.
Ahmet abinin çayını. Buyurun abi. Abi, afiyet olsun.
Eyvallah. Geliyorsun değil mi abi? Abi de geliyor. Sohbet edeceğiz şimdi.
Kaymakamımız at aldırdı buraya.
Ne olmaz?
At. O arabanın birine koşuyorduk. Bilet kaç para şimdi? 10 lira. 10 lira verdi mi çoluk çocuk biniyordu buradan aşağı kapıya kadar arabayla.
Ha.
Hayvanseverler şikayet.
<laughs> Neden?
At üzülüyormuş.
<laughs>
Dedim ablacığım bu toplar tüfekler neyle çıktı? Savaş neyle oldu?
Yani.
Zamanında bu taşlar neyle geldi? El gücünden gelmez. Atla arabayla.
Yani o da iş gücü sonuçta.
Öküzlerle.
Bir yönden de haklı tabii.
Haklı da abi at.
Şimdi hayvan...
Binek hayvanı at zaten.
Ha?
At binek hayvanı. Sürük hayvanı.
Yani binmek için yapılmış değil mi? Ona göre evrilmiş.
Yani işte arabaya koşup da çocuk binse ne olur at? Yemini veriyor, suyunu veriyor. Yaylıyor burada. Ot var. Kaymakam Bey de veli birine. Başımız ağrıyor. Hayvanseverler şikayet ediyor.
Yine şey küçük, daha böyle büyük faytonlarda falan kullanılıyor atlar. Onlar mesela şey.
Onu yük çekmek ticari amaçlı ama buna keskin nişancılar biniyor. Mesela savaşta önden gidiyor. Okçu. Eskiden tüfek mi? Ok.
Hani yarışlara da giriyorlarmış. Araba yarışları yapıyorlarmış Roma'da.
Onu bilmiyorum.
Olimpiyatlarda. Herkes kendince haklı. Ama atlı olsa güzel olurmuş bayağı.
İçinde yem veriyorduk.
Bayağı atlı.
Ya karşıdan yem getiriyorduk. Yem yiyordu. Suyunu şu mesela zamanında da ahırmıştı. Su ahırı taş. Oradan dolduruyordum ben suyunu. Suyunu içiyordu. Hayvanseverler demek. Atın başına güneş geçer diyor. Gölgeye alın diyor. At orada yayılıyor. <laughs> Başına güneş geçse zaten gelir. Başı boş.
Abi ne zamandır buradasın?
15 senedir buradayım abi. Okullarda kaloriferciyim ben. Şimdi kalorifer olayı da yok ya.
Burada şeyde.
Evet.
Ortaokulda mı?
Lisede var bak şuradan bacası görünüyor. Kiremitleri.
Karşıda büyük kiremitli yer var. Ha, orası lise.
Heh, gördüm. Abi çok öğrenci var mı burada?
Ya çok olmasa da oluyor.
Aslen nerelisin abi?
Bayramçı. Çanakkale Bayramçı. Kaz Dağları.
Çanakkale. Ha, buralısın yani, duydum.
Duydun mu? Burada. Buraya bağ bozumuna falan geldiler.
Bağbozumu geçti mi?
Geçti abi.
Geçti.
23 gün oldu.
20.
Ben darbukacıydım bağ bozumunda. Yürüdük ama müziği seviyorum. Ya her çarpışmada bir tarafı yıkılmış mesela. Yapısından da belli. Tadilat olduğu yerler. İlk yapıldığını bilen yok ama Cenevizler falan almış yani, elde etmiş kaleyi.
Ceneviz'de.
Evet.
Ne zaman yapılmış peki?
Vallahi bilen yok. Kapıda yazıyor ama 1200 bilmem kaç yazıyor. 1300 şey eski Osmanlıca yazıyor. O mezar taşı gibi. Dış yanında. Kapının başında yazıyor. Bak esas şamasında şey öteden dolaşılıyor. Ama ötesinde böyle dar yeri var geçmek için zor. Bizimkiler bu duvarı yıkmışlar. Hemen buradan kestirme. Geçen birisi geldi. Adam müzede falan durmuş. Yani böyle olmaması lazım bu sur diyor. Bura dolma diyor. Aşağının seviyesinde olması lazım burası diyor. Yoksa oradan adam silah atarken, ok atarken de yakasını tutar diyor.
Ha.
Mesela baksana ne kadar alçak.
Evet.
Bayanın geçtiği yerde bir sur daha olmuş. Bir iki sur daha. Orası hamam bak görünendi. Tabela var şimdi. Hemen buradan köşeden giriliyor içine.
Hı. Ha, şu an giriliyor mu?
Askerlerin hamamıymış. Evet, köşe. Giden kaymakamımız yapacaktı. Kepçe bile koydu buradan böyle eski halini alacaktı. Suyu alacaktı buradan denize verecekti. Eskiden öylemişti. Ada şeklindeymiş kale.
Hı hı.
Mesela olası bir tehlikede köprüyü kaldırdım kapalıyormuş, yatırdım köprü. Ona benzerini yaptı ama yapamadılar da.
Şu anki kaymakam yapmıyor mu?
Yeni geldi daha ya.
Ha.
Baya bayan.
İyi günler.
İyi günler.
En güzel tarafı insanlar gerçekten çok iyi, çok güzeller. Çok mükemmel davranıyorlar, değil mi?
Harikalar. Şu güler yüze bakar mısın ya? Bursa'da birine merhaba deyince domuz görmüş gibi suratına bakıyor. Kedileri bile şey ya. Bizim mahallenin kedileri atırsız gibi. Allah. Aha sigaram orada valla.
Bıraktığı gibi duruyor ya. Böyle bir şey olamaz. <laughs> Yemin ederim.
Koyduğum gibi. Ama ne koyduğum? Ya ben bir çişim alayım. Şort giyebilir miyim ya? Sıcakta.
Tura alacağız, geri gideceğiz. Yel değirmenleri. Kesinlikle ama yani. O kesinlikle ibaresini koymasalar kesinlikle koparırlar. O yüzden uyarmak yetmiyor. Zaten lavantalar da dağılmamış.
Hi guys bro. <laughs> Neydi diğeri? Manyak. Manyak bir video ile karşınızdayız. Değiliz arkadaşlar. Durağan, sıradan öyle gezi videosu bu. Ona göre yani devam edip etmeyeceğinize karar verin. Şimdi yel değirmenlerindeyiz. Ahmet abiyle güzel bir sohbet ettik. Hayvan hakları falan kısmında açıkçası hem ona da hak verdim hem de hayvanseverlere de hak verdim diyebiliriz. Yani iki tarafınız da haklı. Renkli bir şey oluyor. At binicilik tabii sıcağın altında ve çalışma şartlarıyla alakalı birçok şey söylenebilir. Nasıl bir ortamda çalıştığını bilmediğim için yorum yapamayacağım. Değirmenler güzel. Bir rivayete göre Don Kişot bu değirmenlere savaş açtığı düşünülüyor. Ya onu ben uydurdum. Ama olabilir yani. Videonun ilerleyen kısımlarında Emre bize bir türkü söyleyecek. Kalın takipte. Çok önemli. Bence Emre'nin o muhteşem sesiyle o türküyü dinlemeniz gerekiyor. Bozcaada'nın merkezinde hediyelik eşyalar ve çay kahve içeceğiniz, alkol alabileceğiniz geniş yelpazeli mezelerin bulunduğu bir dükkanlar silsilesi söz konusu. Şimdi biz buradan şeye gidelim. Adanın diğer tarafına gideceğiz. Ayazma'ya. Yanımızda böyle Nevale'yi de alırız. Ne diyorsun? O zaman değirmenleri bırakıyoruz ve drone'umuzu da burada bırakmayalım, alalım. <laughs> Ve gidelim Ayazma tarafına, hadi. Çok rüzgar var. Şu an Yunan savaş uçaklarıyla Türk savaş uçakları kapma kovalamacı oynuyor. Burası gün batımı mevki olarak. Adı gün batımı. Bozcaada'da gün batımı en iyi buradan seyrediliyor. Merkez bir ucunda adanın. Burası da diğer ucu. İçtiğim ne mi? Meyve suyu. Şu an meyve.
Arkadaşlar bu deve, bu da cüce.
<laughs> Ada genel olarak güzel ama burada böyle gelince gitmek istemiyorsun ya. Şairane bir hava var. Mesela Emre hüzünlendi buraya gelince, böyle bir dedi ki vay be dedi. Sonra bir şiir söyledin. Neydi o?
Hatırlamıyorum.
Nasıl hatırlamıyorsun?
Aslında hüzünlenmedim arkadaşlar. Arabada gelirken fırça yedim.
<laughs> Niye?
Onun hüznü.
<laughs> <laughs> Ya bana diyor ki
<laughs> Arabada gelirken bu yönetmenlerin hepsi mi böyle olur amına koydum yerinde ya? Bu nedir ya?
Bozcaadalı olup veya buraya daha öncesinden gelmiş, tecrübe edinmiş kişiler videonun altına deneyimlerini paylaşabilir. Biz merkezde birkaç yeri gösterdik. Zaten merkezde şarap evleri falan da var. Oralara da gidebilirsiniz. Birçok yeri gezebilirsiniz. Yine bir savaş uçağı geliyor. Yalnız giden gelmiyor dikkat ettiysen. Şu an bir şeyler oluyor. Oha, çok yakın geçti. <laughs> Ben 15 tane saydım. Gelmeyenler için gelmelerini tavsiye ederim ama lütfen benim geldiğim senede zaten bir kez ya geliyorum ya gelemiyorum. Benim geldiğim günlerde gelmezseniz sevinirim. Çünkü ada gerçekten kalabalık olduğu zaman hiç çekilmiyor. Ada ne zaman sakin olur? İşte Ekim'de sakin olur bizim geldiğimiz gibi. Ekim'de sakin olur, Ekim'de gelebilirsiniz diyeceğim. Bu sefer herkes Ekim'de gelirse sakinliği kalmaz. O yüzden hiç kimseye söylemeyin. En keyif aldığım video bu. Hayattan en keyif aldığım yer de Bozcaada. Dünyanın derdi, kederi, tasası, her şeyi, dünyevi bütün olan her şey burada yokmuş gibi. Sanki bir rüya, bir hayal aleminde yaşıyormuş gibi hissediyorum burada. Şimdi videoyu sonlandırıyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Tanıdığım, tanımadığım herkesi çok seviyorum. Kağıdımla, kalemimle eski usul yazmaya başlayacağım. Biliyorsunuz klişeyi çektik. Umarım izlersiniz, beğenirsiniz. Umarım bu senaryoyu da çekebilirim ve daha sonrasında sizlerle buluşturabiliriz. Size söylemek istediğim bir şey var mı?
Çok keyifli bir video oldu. Bence Bozcaada'ya kesin gelinmesi gerek.
Gel gel buraya gel de öyle söyle gel. Sesin duyulmuyor belli ki, gel.
Buraya mı geleyim? Bozcaada'ya kesinlikle gelinmesi gerek bence. Çünkü ben çok keyif aldım. Videodan da keyif aldım bu arada. Gerçekten çok güzel yerler. Buralar insanın ömrünü uzatır. Çok güzel şeylere denk geldik. Güzel insanlarla tanıştığımızı düşünüyorum ben. Zaten güzel...
İnsanlar çok güzel ya.
Evet, insanları gerçekten çok güzel.
Herkes tanıdık tanımadık herkes.
Yani şehir... Yani evet, yakın.
Sanki yakın arkadaşın gibi.
Şehirli bir insandan çok daha farklılar yani. Gerçi o kişiden kişiye değişir ama güzel insanlarla tanıştık. Yanımızda güzel insanlar yanımızda.
Ada insanı bambaşka.
Daha başka ne isteyelim ya?
Peki elinde bir sihirli değnek olsa
Evet.
ne dilerdin? Ne yapardın o sihirli değnek?
Elimde sihirli bir değnek olsa ne dilerdim? Şu an bura için mi?
Yok genel yani dünyada dünyevi şeyler.
Elimde sihirli bir değnek olsa ne dilerdim? Vallahi bir şey diyeyim mi? Hiçbir şey dilemezdim.
<laughs> Her şeyin var mı?
Vallahi hiçbir şeyim yok ama hiçbir şey de dilemezdim yani.
Her şeye sahip. <laughs> Hepinize kucak dolusu sevgiler, saygılar. Hoşça kalın.